İkilik bir beraberlik öne geçildi Konyaspor ama skoru koruyamadı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet. Tabii maça iyi başlamıştık aslında. Erken bulunan goller 2-0 güzel bir skordu. İyi başlamış bir oyundu. Ama netice itibariyle tabii Kasımpaşa'nın ligdeki durumunu da dikkate aldığımız zaman puan alma zaruretleri vardı. Bu noktada baskılı oyun oynadılar. İlk yarı skoru biraz daha koruyabilseydik ya da 3. golü bulabilseydik tabii maç biraz daha farklı olurdu. İkinci yarıda en azından böyle bir baskı yiyebileceğimizi tahmin ediyorduk. Netice itibariyle deplasmanda kazanılan bir puan, namağlup bir Konyaspor devam ediyor. İnşallah bundan sonraki maçlarda daha uygun, daha güzel galibiyetler alacağımızı tahmin ediyorum.
Var mı sorun? Başkanım, 7 hafta itibariyle lige damga vuran bir Konyaspor da var. Sizin de bahsettiğiniz gibi namağlup iki takımdan biri şu an Trabzonspor'la beraber.
Evet.
Sezonun geri kalan bölümünde hedefler nedir Konyaspor için?
Tabii ki şimdi biz her zaman 90 dakika ve 38 maç mücadele parolasıyla devam ediyoruz. En azından galip gelemiyorsak yenilmememiz gerektiğini de belirtiyoruz. Bu 38 maç sonunda tüm mücadele performansını bir sezona yaydığımız takdirde Konyaspor iyi bir yerde tamamlayacaktır diye tahmin ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun arkadaşlar. İyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.